Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Ortaya Karışık kanalı yeni bir video ile yine karşınızdadır. Sizlere Kanal 7 ekranlarının günlük dizisi olan Yemin dizisinin başrol oyuncusu, karizmatik oyuncu Gökberk Demirci'nin yeni Instagram sayfasında paylaştığı görüntüleri sunuyorum. Umarım beğenirsiniz. Arkadaşlar, karizmatik oyuncumuzdan gelen son görüntüler herkesi hayran bıraktı. Ve biz de o görüntüleri topladık, sizin için video hazırladık. Umarız beğenirsiniz. Videolarımızı beğenirseniz kanalımızı takipte kalın. Gökberk Demirci ve Özge Yağız'dan gelen yeni haberler anında kanalımızda bulunacaktır. Ve Gökberk Demirci'nin Yemin setinden gelen yeni görüntüleri, kamera arkası görüntüleri kanalımızda olacaktır. Kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı, bizlere destek için videolarımızı izleyip paylaşmayı unutmayın. Yemin dizi izleyicileri, kanalımızda Yemin dizisinin yeni bölümlerinden özel görüntüler, kamera arkası görüntüler de olacaktır. Kanalımızı izlemede kalın. Bizden bu kadar. Bir sonraki videomuzda buluşmak üzere. İyi seyirler, hoşça kalın.